Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Songül. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. Mutlu bir gün geçirmenizi dilerim. Sizler de ilk kez karşılaşıyorsanız eğer kanalımla izleyene özel kahve falı açılımı, burçlara özel kahve falı açılımı yapıyorum arkadaşlar. Videolarımdan haberdar olmak için siz de kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Ve videomun sonunda videoyu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum lütfen. Bu hatırlatmaları da yaptıktan sonra açalım bakalım fincanımız bugün de bizlere neler fısıldayacak, neler söyleyecek arkadaşlar. Tabağımızı şöyle kenarıya alıyorum. Fincanımızın içini sizlere şöyle bir göstermek istiyorum ve bırakıyorum arkadaşlar şöyle. Ve yoğun enerjiler var bugün. Ve yoğun semboller çıktı arkadaşlar. İlk gördüklerim bunlar ve başlayalım. Evinizden, hanenizin içinde kocaman evinizde yuvarlak bir masa var arkadaşlar. Bakın siz de görün şurada. Bir imza atılmış ve bir kutlama yapıyorsunuz. Eş, dost, arkadaş, akraba, kimler varsa tüm sevdiklerinizi çağırıyorsunuz arkadaşlar. Bir yemek veriyorsunuz. Bu yuvarlak masa etrafında bir kutlama yaptığınızı görüyorum arkadaşlar. Tebrik ediyorum. Ya olmuşsunuz ya da olacaksınız şimdiden. Hayırlısı olsun hakkınızda. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bir hafta 10 gün içerisinde bir telefon haberi alıyorsunuz. O telefon haberi aldıktan sonra hanenizin, evinizin tam ortasında, yani mecazi anlamda bir nar resmi çıktı arkadaşlar. Bunu şöyle yorumlamak istiyorum ben. Bu telefon haberiyle gelen bir iş, yatırım, artık genel kolektif bir açılım. Siz uyanı alın arkadaşlar. Birken dörde katlanıyor paranızı gördüm ben. Bolluk ve bereket geliyor kısacası hanenize. Paranız, kazancınız çoğalıyor, artıyor. Hatta bunun sonucunda da bir ev aldığınızı görüyorum ben arkadaşlar. Arkadaşlar Rabbim bana şükürler olsun. Tabii ki her şey Allah'tan, bunun bilincindeyiz. 30 yıldır verdiği özel bir yetenek. Hislerimle, duru öngörülerimle bakıyorum. Sizlere rehberlik ediyorum. Hayatınıza bir nebze de olsa ışık tutmak, yardımcı olmak rehberliğimle, öngörülerimle amacım dedikten sonra, bu hatırlatmayı yaptıktan sonra nasıl görüyorsunuz, nereden bakıyorsunuz, nasıl böyle bir şey çıkıyor? Lütfen aklınıza takılmasın arkadaşlar. O yüzden bu benim bakış açım, benim anlatma tarzım diye hatırlatmamı yaptıktan sonra da devam edelim arkadaşlar. Şurada yine bugün en başta söylemiştim, bir sürü sembol, resim, figürler çıktı diye fincanımız bol bol, bazen harfler çıkıyor, belli olmuyor arkadaşlar. O günkü enerjinizin durumuna göre bazen de resimler çıkıyor, bazen de harfler yoğun bir şekilde çıkabiliyor. Evet, bunu hatırlattıktan sonra devam edelim.
Köşede bir deniz kızı resmi çıkmış. Şurada arkadaşlar parmağımın ucunda sizlere de göstermek istiyorum. Görebildiğiniz kadar herkesin bakış açısı. Evet. Yani siz görüyorsunuz ben göremiyorum demeyin lütfen arkadaşlar. Şöyle yorumlayacağım bunu da. Bekar arkadaşlar için 15-20 gün içerisinde karşınıza hayırlı bir kısmet çıkacak. Tanıştığınız, tam da istediğiniz, kafanıza uygun, kafanızda hayalini kurduğunuz gibi birisi olacak bu arkadaşlar. Ben öyle görüyorum. İlişkiniz kısa bir sürede de mutlu bir birliktelikle, hatta evlilikle sonuçlanacak. Bunun müjdesini verebilirim sizlere. Hayırlısı olsun hakkınızda diyelim. Evet, devam edelim arkadaşlar. Bugün dediğim gibi bol resim var. Evet, yine mantar resmi çıkmış. Mantar resminin çıkması simgesinin uyarı veriyor arkadaşlar sizlere. Sağlığınıza bir tık arkadaşlar, bugünlerde mevsim geçişleri diye sanırım her gün gibi burçlarda bu sağlık konusu gündeme geliyor. Fincanımız bu sağlık konusunu veriyor, uyarı. Dikkat edelim lütfen. Bir tık daha sağlık konusuna dikkat edin. Hayatınıza sağlıklı bir şekilde devam edebilmeniz için bu dönemde kendinize arkadaşlar dediğim gibi yineliyorum, bir tık daha dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor fincanımız bizlere. Bunu nasıl yapabiliriz? Sağlıklı, organik beslenmeye özen göstererek arkadaşlar düzenli egzersiz ve spor yapın. Uyku saatlerinize dikkat edin, uykunuzu almaya. Kendinize zaman ayırın. Ruhunuza, kendinizi dingin hissetmek için hobilerinize, sevdiğiniz şeyleri yapmaya biraz zaman ayırın arkadaşlar. Dinlenin. Yani kısacası kendinize bu dönemde biraz daha iyi bakın, dikkat edin, temkinli olun diye fincanımız bizlere fısıldıyor, uyarı veriyor arkadaşlar bu dönemde. Şöyle mumumuzu da alalım. Evet arkadaşlar, önümüzdeki 15-20 gün içerisinde de tabii hep <clears throat> mutlu olacağımız şeyler çıkmıyor, üzüleceğimiz şeyler de çıkıyor. Hepsini sizlere söylüyorum arkadaşlar. Dediğim gibi önümüzdeki 15-20 gün içerisinde üzüleceğiniz olaylarla karşılaşabilirsiniz arkadaşlar. Çevrenizde iki yüzlü, arkanızdan iş çeviren sinsi insanlar var. Size karşı planlar kurmuşlar, düzenlemişler arkadaşlar. Bu sebepten dolayı çevrenizdeki insanları dikkatli bir şekilde incelemeniz ve sonra güvenmeniz gerektiğini yine fincanımız uyarıyor arkadaşlar. Bu durum iş hayatınızda, sosyal yaşantınızda ve aile hayatınızda da olabilir. Bu genel kolektif bir açılım. Siz uyanı alın lütfen. Hatırlatmamızı da yaptıktan sonra tabağımızı şöyle ben dökmek istiyorum. Evet.
Ve fincanımızı alalım. Yine tabağımızı koyalım. Evet. Devam edelim. Özellikle Kasım ayının sonuna doğru aşk hayatınızda güzel bir coşku ve hareketlenmeler görüyorum ben arkadaşlar. Uzun bir süredir durgun bir ilişki içindeymişsiniz. Bu yükselmenin size ve partnerinize çok iyi geleceğini söyleyebilirim ruhtaşlarım. Evet. Arkadaşlar kimilerine uyar, kimilerine uymaz. Genel kolektif bir açılım, özel açılım değil. Siz uyanı alın lütfen. O yüzden herkese aynı şey uymaz. Önümüzdeki enerjiler değişebilir. Önümüzdeki 2 ay boyunca yurt içi ve yurt dışı olmak üzere iş ya da eğitim alanında düşündüğünüz bir yolculuk yapacak olduğunuzu görüyorum. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bu hafta ve sonrası ilişkilerinizde ilerleyecek olduğunuzu da görüyorum. Boş zamanlarınızı, yeteneklerinizi geliştirmeye ayırıyorsunuz kendinizi. Öyle hislerim söylüyor, görüyorum arkadaşlar. Bu şartlarda kazancınız ve gelişiminizi muhtemelen artıyor. Yani kazancınız ve geliriniz muhtemelen artırıyor. Konuşamadım çünkü kendinizi çok geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Boş zamanlarınızı, yeteneklerinizi geliştirmeye ayırıyorsunuz. Potansiyelinizi arttırmak için elinizden geleni yapıyorsunuz. Bu şartlarda tabii ki kazancınız ve gelirleriniz muhtemelen artıyor. Arkadaşlar, ikna kabiliyetinizi göstereceğiniz bir iş gezisine aynı zamanda çıkabilirsiniz yine önümüzdeki hafta. Evet, biraz karıştırdım ama anlatabildim sanırım. Anlatmak istediklerimi odaklanmıştım. Arda arda gelince biraz cümleler birbirine girdi. Kısacası anlattım sanırım. <clears throat> Boğazımda biraz mevsim geçişleri ağrıyor arkadaşlar. Sesimin kusuruna bakmayın lütfen. Bu size artı olarak, bu çıktığınız ikna gezisi, bu size dönüşü artı olarak geri dönecek arkadaşlar. Demek ki boş zamanlarınızda vakit ayırdığınız hobileriniz, kendinizi geliştirdiğiniz sizlere geri dönüyor. Kendinize kattığınız güzel şeyler bunlar. Arkadaşlar, gelişmeler diyelim. Güzel, çok güzel, harika, güzel kodlayalım. Hayatımızda güzel şeyler olsun. Uzun bir süredir durağan, tıkanıklık yaşadığınız bir dönemdeymişsiniz arkadaşlar. Evet, sanki görüyorum hayatınızın öncesi biraz durağan, tıkanık, aksaklıkların olduğu bir dönem. Şimdi yeni bir döneme, yenilenmelere, değişim, dönüşüm yaşayacağınız bir döneme geçiyorsunuz arkadaşlar. Bu ay bu dönemde de Yani beklentilerinizin gerçekleştirmek üzere olduğunuzu, isteklerinizin gerçekleşmek üzere olduğunu görüyorum ben. Anlatabildim yine sanırım. Konfor, rahatlık, aşk, başarı, hak edişler, hayatınız yani kısacası bunlar olacak ve yoluna girecek bu dönemde. Ruhtaşlarım, önümüzdeki bir hafta içinde de bir karar almak zorunda kalacaksınız bir konu hakkında. Mecburi bir karar aldığınızı görüyorum. Bu kararı verirken de diyor ki tabağımız uyarı veriyor. Sizlere bir yol gösteriyor. Öngörülerim, sezgilerinizi, hislerinizi, <clears throat> iç sesinizi dinleyin. Size bu konuda rehberlik edip doğru karar almanızı sağlayacak diyor arkadaşlar. Evet, bugünlük de kahve falı açılımımız bu kadar. Ben melek kartlarıyla devam etmek istiyorum. Arkadaşlar burçlara ait de Kasım ayı için çektim. 2 tane kaldı. Bu aralar yoğun bir dönem geçiriyorum. Ben de iş hayatımda danışmanlıklarım var. Biliyorsunuz kuantum yaşam koçuyum. 25 yıldır danışmanlık yapıyorum. Yoğun bir şekilde. O yüzden günlük danışmanlıklarım olduğu için de sesim biraz <clears throat> kısılabiliyor. Bir mevsim geçişi boğaz ağrılarım var. Kusura bakmayın, yeniden bunu belirtmek istedim. 2. Arkadaşlar bugün 3 tane yan yana çekip öyle anlatmak istiyorum. Tek tek çekiyordum. Böylesinin daha iyi olacağını sanki ben düşündüm bugün. İlahi sihir diyor arkadaşlar. Şu anda durumunu fazladan sihirli enerji kuşatıyor. Mucizeleri bekle. Bakın Rabbime, Allah'ıma binlerce şükürler olsun. Dediğim gibi kahve falı açılımımıza uyumlandık arkadaşlar, ruhtaşlarım. Enerji duran bir dönemden daha son söylemiştim. Yeni bir döneme sihirli enerji kuşatıyor. Yeni bir döneme geçiyoruz. Mucizeleri bekle. Hayatınız güzelleşiyor. Onu da belirtmiştim. Videoyu geri sardırıp dinleyebilirsiniz. Açılımlarımız uyum sağladı. Kahve falı açılımımız ve melek kartları rehberliğimiz. Aşk, konfor hayatınıza, her türlü ilişkinizde, aile, iş, sosyal geliyor dedim. Hepsi de geldi, uyum sağladı arkadaşlar. Oyun zamanı. O bu kadar olur. <laughs> Bunu da söylemiştim çünkü neşe, mucizeler ve tezahür yarattığından Yunuslar oyun oynamanın önemini bilir. Sizlere söylemiştim arkadaşlar. Ruhen de hobilerinize kendinize zaman ayırın. Sevdiğiniz şeyleri yapın. Zaten bir ikinci anlattığım konuda Bunun üzerineydi. Boş vakitlerinizde videoyu geri sardırırsanız göreceksiniz. Boş vakitlerinizde de zaman ayırdığınız yeteneklerinizle bir iş seyahatine gidiyorsunuz. Artı olarak dönüyor. Evet arkadaşlar, bu kadar olur. Açılımımız uyumlandı. Değerlilik. Yalnız arkadaşlar burçlarda ve açılımlarda bir iki gündür aynı kart karıştırıyorum ve sizin gözünüzün önünde yeniden karıştırıyorum. İki defa almasına rağmen aynı kart yine çıkıyor. Her değerlilik her bakımdan iyi almayı hak ettiğini bil. Hızlı konuşuyorum vaktinizi almamak adına. Arkadaşlar çok da vaktinizi almak istemiyorum. Sıkılmanızı istemiyorum. Vakit önemli, değerli hepimiz için. Biraz sizde değerlilik ve özgüven eksikliği olduğunuzu görüyorum. Bir şeyleri hak etmediğinizi, değerli olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu enerjiler gündemde yoğun bir şekilde. Lütfen arkadaşlar her şeyin en iyisini hak ediyorsunuz, hak ediyoruz. Hepimiz biriz ruhtaşlarım. Hepimiz çok değerliyiz. Kendinize lütfen önce siz bu değeri verin, sonra karşınızdan bekleyin. Evet arkadaşlar, beni kanalıma gelip izleyip dinlediğiniz için ruhtaşlarım çok teşekkür ediyorum. Her gün sizler için bir kahve falı açılımı yapmaya pazar günleri hariç özen gösteriyorum. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye ederseniz, eğer açılımı beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla, yorumlarınız benim için çok değerli, nokta dahi olsa yorum yapın arkadaşlar. Desteklerseniz çok sevinirim. Ben de emek veriyorum. Emeklerimin karşılığını almak istiyorum. Hayat bir dengedir, alma verme. Lütfen buna dikkat edelim arkadaşlar. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Mesajlarınızı okuyorum. Ve anlattığım açılımlarda olan şeyleri hayatınızı lütfen bana da yazarsanız mesajlarda çok sevinirim. Sorularınız olursa okuyorum, cevaplıyorum. Evet, yarın görüşmek üzere ruhtaşlarım. Hoşça kalın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.